T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, şimdi Et ve Süt Kurumu Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir alımı var. Aa, özellikle aşçı ve e, temizlik görevlisi alımlarını bekleyen arkadaşlar için çektim bu videoyu. Videoların altına yaptığınız yorumlardan yola çıkaraktan arkadaşlar bu alımı sizlerle paylaşmak istedim. Evet, şimdi bakalım Emniyet Genel Müdürlüğü ve Et Süt Kurumu işçiler alıyor. Hangi kadrolarda personel alımı yapılacak? İşkur aracılığıyla yayımlanan ilanlar için alımlar farklı alanlarda yapılacak. İşkur aracılığıyla yapılan ilanlar için alımlar farklı alanlarda yapılacak. Buna göre kasap, temizlik görevlisi, kat hizmetleri elemanı ve kat görevlisi şeklinde alınacakmış. Aşçı. Başvuru için adaylardan aranan şartlar nelerdir? Söz konusu yayınlanmış olan ilanlara göre kamuya alımlarda adaylardan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevini yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorununun olmaması, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından olumlu sonuç almak, herhangi bir suç yükümlülüğü olmaması, on sekiz yaşını tamamlamış olmak, en az ilkokul mezunu olmak, kırk beş yaşından büyük olmamak, erkek adaylar için askerliğini yapmış veya askerlikle ilişkisinin olmaması gibi şartlar aranıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü personel alımı detayları. Emniyet Genel Müdürlüğü yayımladığı personel alım ilanına göre Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Polis Evi Şube Müdürlüğü'nde görevlendirilmek üzere iki temizlik görevlisi ve iki aşçı alınacak. En az ilköğretim ve en fazla lise mezunu olma şartı var. Et ve Süt Kurumu'nun detayları nasılmış? Et ve Süt Kurumu personel alımları bir kişilik kadro ile kasap pozisyonunda yapılacak. Buna göre başvuru yapacak adayların S E K A, M E P, İşkur ve E B K tarafından, yani Et Balık Kurumu tarafından verilen et işçiliği ve kasaplık belgesi veya M E P onaylı kasaplık belgesi, ustalık veya kalfalık olabilir. Not: Milli Eğitim Bakanlığı ve diğer kurumlardan alınan ve onaylatılan kurbanlık kesimi, kurbanlık kesim elemanı belgeleri geçersizdir demiş. Askerlik durumu fark etmez demiş. Cinsiyet fark etmiyor. Öğrenim seviyesine en az ilköğretim mezunu olmak, on sekiz yaşından gün almış, otuz beş yaşından gün almamış olmak. Başvurular ne zaman? Söz konusu yayımlanan ilanlar için başvurular başladı. dört gün sürecek olan başvurular on dokuz Aralık'a kadar devam ediyor.
Sadece İşkur kamu ilanları üzerinden elektronik ortamda başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuru adresi arkadaşlar şurada gördüğünüz E S U B İşkur nokta gov nokta T R ve altında kasap iş ilan numarası var. Bunu da o girdiğiniz yerdeki alana numara isteyen kısma yazıyorsunuz. sıfır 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 yetmiş iki on beş sekiz yüz yetmiş bir. Temizlik görevlisi için ilan numarası sıfır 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 yetmiş iki yüz altmış dokuz altmış yedi. Aşçı için ilan numarası sıfır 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 yedi sıfır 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 yedi iki yüz on altı dokuz yüz yetmiş yedi. Evet arkadaşlar, şimdi ilan numaralarını yazmak isteyen arkadaşlar için ben videonun altına link bırakacağım. Oradan bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi alımı az ama ben yani her zaman söylüyorum, videoların altına yaptığınız yorumları çok dikkate alıyorum. Aşçı ve e, temizlik görevlisi yorumları sıklıkla geldiği için ben de bu alımı sizlerle paylaşmak istedim. Alım sayısı az için böyle bir ilan paylaşıyorsunuz demeyin o yüzden arkadaşlar. Umarım şu anda beni dinleyen adaylar arasında bu ilana başvurup başvurusu gerçekleştirilenler olur diye ümit ediyorum. Evet, bu ve buna benzer pek çok iş ilanı, yaşadığınız her bölgedeki iş ilanlarını kaçırmamak için Türkiye'nin her bölgesindeki gerek belediye gerek kamu ilanları olsun, ilanları kaçırmamak için beni düzenli takip edin. Kanalımıza abone olun. Güncel pek çok şu anda da aktif iş ilanı var arkadaşlar. Kanalı biraz incelerseniz şu anda aktif iş ilanlarını görebilirsiniz. Ayrıca videoların altına bıraktığım linklerden de bunu yine inceleyebilirsiniz. Diğer iş ilanlarını, şu anda aktif olan diğer iş ilanlarını da görebilirsiniz oradan. Evet, umarım en kısa zamanda dilediğiniz işlere yerleşirsiniz diyorum. Hepinize çok kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.